Ki doğdun Yasmin. İyi ki doğdun Yasmin.
Ya çok teşekkür ederim.
<laughs> Üfle bakalım gelsin dilekler.
Biliyor musun, bu sene doğum günümü kutlamayı unutacaksın diye düşünüyordum. Yani ya üşenirsin ya unutursun. Öyle düşünüyordum ama çok şaşırttın beni.
Abiyim kızım ben. Abiler unutur mu hiç kardeşlerini? Nasıl unutayım tek kişilik saltanatını yıktığını? Her oyunumu oyuncağıma burnunu soktuğunu? Hı?
Ya abi aşk olsun.
Bilmiyorum. Üfle bakalım hadi, mum yok olacak.
Tamam, üflüyorum.
Aferin sana. İlk dileğini tahmin edebiliyorum. Annemle babam barışsın.
Evet, doğru.
Ama ikincisi Ömer Salah'ın bu aileye katılması falansa mufini gider köşede tek başıma yerim ben.
<laughs> Hayır o değil, merak etme.